Var ya ya, I am the YouTuber and we are record video. Two minutes.
Lan ne güzel anlattın lan.
Abi nasıl anlatayım yani? Kardeşim ben neyim ya?
What are you? Are you say?
Bir şey diyeceğim, bir anda gidiyormuş falan.
Aman aman aman.
Neyse. Herkes... Oğlum neye gülüyorsun? Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşında var için yepyeni Minecraft Psychedelic bir P U B G videosu demeyeceğim çünkü bir basma videosuyla siz güzel izleyicilerin karşısındayım. Şu an çok fazla konuşamayacağım. Ver bekliyor zaten, plakadan da görüyorsunuz. Brezilya kardeşim. Brezilya'dayız. Harbiden Ronaldo, Ronaldinho.
İnşallah.
Yeni bir basma videosu hepiniz hoş geldiniz. Şimdi diyeceksiniz ki gerçekten delirdin.
Deli.
Kıbrıs'tan, İstanbul, İstanbul'dan Brezilya artık basma videosu çok üst level'e geldik. S iki G'nin burada bir turnuvası var biliyorsunuz. Bayağı büyük bir turnuva ve bu turnuvada ilk defa bu ekipte bir dörtlüyle oynayacak ve inşallah umduğumuz gibi olacak ama tabii ki işimizi sağlam almak için klasikleşmiş totemimizi basmamız lazım. Geçen defa az bastığım için kazanamadık diye düşünüyorum. Bu sefer tam basacağız. Çok uzatmayalım, daha bir saat yolculuğumuz var. Otele geçecek. Onlar da otelde. Bula bula. Ne diyeyim? Yapar.
Let's go.
Ne oluyor? Araba sor. Ne diyorsun ya? Garipsen.
On numara değil mi kamera?
Yürü git. İlk defa bu kamerada böyle bir şey çekiyorum. İnşallah Alihan kayıt güzel gidiyordur. İyi iyi iyi. Toplamda zaten bir kırk beş dakikalık bir yolumuz var. Çocuklar biliyor geleceğimizi ama normal geleceğimizi biliyor. Anladın mı ya? Böyle sırf basmak için geldiğimizi bilmiyor. Bizim ama parasını çıkartmamız lazım.
Evet.
Anladın mı?
Hadi arkadaşlar şimdi like atın.
Bu videonun izlenmesi gerekiyor. Benim onlara basmam gerekiyor. Şampiyonluğu da almamız gerekiyor. Oğlum niye böyle Kıbrıs'taymışım gibi hissediyorum. Elektrik yok sanki.
Ne oluyor lan? Oğlum Türkçe yazıyor terminal.
Sen salak mısın sen?
Senin kafanı s**.
Bak şimdi adamla nasıl anlatacağım. Eee Hola. Ronaldo, Kakaleyte, Ronaldinho.
Ronaldinho.
Ya işte bak. Roberto Carlos.
Sim.
Ya si.
Árabe.
Ar no, no, no Arabic, no Arabic, no, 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 no,
no, no, no, no.
Turkish.
Ya Turkish, Turkey. Ya Turko. You know Turko? Recep Tayyip Erdoğan? No, okay. <laughs> I am the YouTuber.
YouTuber?
Yeah, yeah, yeah.
Aí.
C is yes.
Yes.
Yes. Hola, mer hello. Okay.
Sakin ol, sakin ol.
Neye gülüyorsun?
Sakin.
Bitti bitti, ben de bitti. Üç tane var.
Şey, eee...
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Xingar, palavrão.
Palavra, mişik, palavra anlattım anladım. <laughs> Mişinga.
Brasil, no Brasil fala palavrão, xingar.
Ha. Mişinga. Hmm.
Por exemplo, fuck you.
Ha.
Ah, No.
Mişinga is fuck you?
Fuck you değilmiş ama.
Ha neymiş?
No.
<laughs> Okey. Söylemek istemez.
Ha.
Filho da puta.
Filota. <laughs> Fena anamıza sövüyor. Konusu var burada. Okey. Messi or Cristiano Ronaldo?
Messi.
Ya.
Messi.
Arroz
<laughs> No, no. YouTuber, deixa eu ver aqui.
Ya. Okey. Ezil subscriber kasacağız. Bak, bak para çıkıyor şimdi. Siz de beğenirseniz biz de ne yapıyoruz biz? Aa normal klavye. Barış G.
Oh.
Yeah.
Yes,
It's me.
quatro milhões?
Yeah, yeah.
Tá ganhando dinheiro, né?
<laughs>
Vou mais um.
Okay, thank you, thank you. Aa, adam bildirimleri açtı, yemin ediyorum. Adam yaptı lan, adam adam utan utan adam. Ben Brezilya'm artık. You, you speaking Portuguese.
Sim.
Yeah. Aa doğru lan. Lan oğlum doğru da o zaman. Aa, niye Cristiano Ronaldo demedi o zaman?
Sor nereye gezebiliriz yarın ben?
Aynen. Biz burada yarın nereleri gezebiliriz?
Onde podemos visitar aqui amanhã?
Bir dakika. Alphaville. Shopping Alphaville, Tamboré.
Ha, alışveriş Alphaville tam oraya diyor. Yani bizi burada şu an değişik bir dört gün bekleyecek. dört gün buradayız. Aniden gerçekleşti. Merak etmeyin, videosuz kalma muhabbetiniz olmaz. Zaten dün X-Suite sadece bir Sasuke hallediyor. Geriye kalan videolar hemen hemen var. Burada da zaten çekeceğimiz şeyleri hep sizlere yollayacağız. Umarım güzel geçer ya bu dört gün. Biz zaten asıl amacımız gezme falan değil. Burada çocukların başarılı olsun, onların motivasyon olmaya geldik. Motive vermeye geldik. Moral olarak bir tarafta olarak biz olalım en azından sürekli. Çünkü koç gelmedi biliyorsunuz. Bremas gelemedi maalesef. O yüzden o açığı kapatmaya geldik. Hem de biraz gelmişken ufak da bir gezeriz herhalde çocuklarla beraber görürüz.
Gezelim.
Aynen aynen. Odalara falan geçince bam güm bam güm tamam. Hamam böceği falan da varmış odalarda. Bir tane hamam böceğini ben
Sen...
Anasının a...
ben izlenme uğruna neler yaparım biliyor musunuz? Ne yapıyorum?
İzlenme için yaptığı şeylere bakar mısın ya?
Bir dakika. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Okey mi? Öpüyorum hadi. Beğenmeyi unutmayın.
Oğlum dur lan, camı açık dışarı çıkayım.
Uber, Brezil, Senna, Ronaldinho, Ronaldo. And what's your name? Your name?
Messi.
Messi. Your name?
My name is Ricardo.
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 Lan Burak Ricardo. Adamın adı. En büyük. Icardi, Ricardo. You know Icardi? The footballer. Ricardo. Okay sir.
Kral siktir git vallahi bir şey.
Hola amigos. Ne yapıyorsunuz? Gerek yok oğlum.
Ortamda.
Lan adam aksi oğlum.
Lan yormayın oğlum çocuğu.
Bunlar neye var ya, ben bir gideyim bari.
Ee?
Aslan geldi be.
Siz de saat kalkacaksınız. Saat kaç?
Biz saat altıda kalkacağız abi. Biz altıda kalkacağız.
Buranın saati bu.
Aynen.
Daha on iki mi saat?
Ha.
Biz artık odalara gidip bir ateş halledeceğiz. Zamanında buralar hep tutluktu. Az mı Pele ile buralarda top oynardık. Senna ile bu yolda sürerdik. O ben Senna'yım sen nesin derdi. Ben de Lucian'ım derdim.
Bir s**imden anladığın yok, bedava bedava konuş.
Lucian Senna. Anlarsın ya. Her neyse ya. Baba çocuklara basacaktık. Harbiden basacaktık ama şöyle bir sıkıntı oldu.
Şu an buranın saatine göre bir buçuk ve sabah saat dokuz kırk beşte maçları var. yedide çıkacaklar, altıda uyanacaklar. altıda uyanmaları lazım, yedide çıkacaklar. sekiz buçukta test maçları var. Yani her türlü uyumaları gerekiyor. Bizi bekliyorlardı çünkü. Bize kıyamadık. Biz de ne düşündük? Odaya yerleşiriz. Hem size bir odayı tanıtırız. Kaldığımız odayı gösterdik diye. Hem bir yerleşiriz, duşumuzu alırız falan. Biz bir yapacaklarını düşünüp videoları uploadluyoruz. Şu an uçakta çektiğimiz falan video vardı. Onları uploadlayacağız işte burada. Hem bunları hallederiz hem de sabah saat altıda bizi uyandırırız. Anladın mı? Gider ayak basma.
Beyin bedava.
Ama elleri işlemememiz gerekiyor. Çok sakatlamamamız gerekiyor. Çünkü bir saat sonra maça çıkacak. O şekilde şey yapacağız. Ne bileyim, su dökeriz. Rahat su uyandırırız. Bu sefer basma ama farklı basma mı olsa?
Ne gibi?
Şey böyle tatlı tatlı uyandıralım, kahvaltı falan götürelim. Meyve sularını falan götürelim. Bakacağız. Ona bakacağız. Ben bir hamam böceği bulursam halledeceğim bütün işimi. Her neyse odamızdayız hocam. Çok fazla bağıramıyorum. Çünkü yan tarafta birisi. Bizim odamıza hoş geldin. Başlayalım alalım hocam.
Ee, Sayın Bezmenler açar mısınız?
Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su
Evet.
Hemen ben açar mısın? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nerede kaldın?
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Evim şahane bu.
Arkadaşlar üç yüz milyar dolarlık otelim hoş. Baba gerek yok. Biz kafamızı yastığa koyalım bir saniye. Öncelikle hoş geldiniz diyorum hep tekrardan. Burası bizim duşumuz.
Ee, konuşan otel galiba. Ben biliyorum bu işi.
Nereden biliyorum diye sormayın. Ben tabii Dyson'ı aldım, getirdim. Onu birazdan takacağız. Bu işimize yarar baya baya. Tabii ki Business'ta aldığımız Türk Hava Yolları eşyalarını, hayır bana bize veriyorlar onu.
Çaldığımız. He.
Çantayı da veriyorlar. Bunları burada kullanacağız rahat bir şekilde. Bu e, garip bir tuvalet. Anlamıyorum üzerindeki yazıları ama tuvalet musluğu yok.
Abi.
Aa, tuvalet musluğu yok da bak.
Aa bu yabancılar da yok bu arada. Ben Rusya'da çok sınırsını çektim. O ne oğlum? Onu sokmuyoruz herhalde. Ben buna ulaşamadım mesela. Rusya'da bu da yoktu biliyor musun?
Bence ama bu daha mantıklıymış. Güzel, bence duşumuz gayet iyi. Burada bizim bir adet aynacığımız var. Bilgisayar tabii ki, tabii ki M S I, tabii ki.
Tabii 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 tabii.
Gerçekten M S I sponsorumuz diye söylemiyorum. on numara beş yıldız. Babacım bakar mısın, şu laptopla bir yere gideceksen böyle ince bir laptop alacaksın, anladın mı? Hem gamer hem de böyle ince olacak. Baba bir koyuyorlar hayvan gibi laptop, ben nasıl taşıyayım ya? Burada gayet güzel özellikli bir M S I'cığımız var. Zaten biliyorsunuz hem takımıma sponsor hem bana da sponsorlar kendileri sağ olsunlar. Çok güzel laptoplar var, çok güzel ekran kartları, her şeyleri çok güzel. Zaten M S I bu işin başında gelen markalardan bir tanesi kendileri. Biz de burada çektiğimiz bütün videoları, bakın zaten bütün setup'ı kurduk. Her şeyi aldık. Eğer olur da bir watch party muhabbeti olursa ki olacak. İlk gün olmasa bile büyük ihtimalle ikinci gün olacak diye düşünüyoruz. M S I'nin laptopuyla arenaya gideceğiz baba. Yine bir anı taşıması kolay. Bir tane masanın üzerine koyacağız. Kamerayı koyduk, hop al sana, ah, al sana hop watch party dediğimiz bir muhabbet olacak. Biz de burada şu arada bu işleri hallediyoruz. Tabii ki sizlere de özel M S I indirimli laptopçuklarınızı, oyuncu laptoplarınızı, ofiste kullanabileceğiniz laptop ama genel olarak gaming'de çok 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 fazlası. Her şey değil ama gaming'de baksana olabilir. Biz de bunu tabii ekstra bir süsledik böyle.
Nasıl?
Çok iyi oldu.
Linkini açıklamaya sabitlediğim yoruma bırakırım. Sizler de oradan geçip dilediğiniz gibi kontrol edip dilediğiniz gibi almak istediğinizi alabilirsiniz. Tamamıyla garantisi benim hocam. Bir şey olursa beni arayacaksın. Bu kadar basit. Benim adımı söyle, indirim yaparlar. Ondan böyle bir yatağımız var. Beraber uyuyacak zaten. Yeis'le beraber. Yeis'in eşyaları burada. Geri zekalı bir çocuk olduğu için böyle içi yumuşlu şeyler aldık. Biz kendisi yüz kere söyledik.
Yo, ben çok hoşuma gitti.
doksan derece diye burası. Böyle bir yatağımız var. Ben hiç denemedik ama rahattır diye.
Bir, bir zıplasana.
Oo, sert, sevdim.
Abi.
Bir adet buraya televizyoncumuz var zaten. Nasıl var? Şimdi kumandası, klimamız var. O çok iyi.
Klima var bir tane bak. Bu şaşırdım buna.
Klimamız var. Biz de kendi ekipmanlarımızı buraya koyduk. Ben yiyeceklerin bir tanesini sadece balmayı buraya koydum. Diğerleri de var aslında burada da. Onları da herhalde birazdan yanıma şey getirdim. E S iki G'nin formasını getirdim. Ben bu tişörtü çok sonra giyince fark ettim.
Oldu.
Çok tatlı değil mi?
Evet, aşırı tatlı. Ananı. Oğlum nasıl fark ettin bunu?
Çok sonra fark ettim. <laughs> Puma bu ara çok tatlı şeyler yapıyor. Çoraplarım falan daha da var ama onlar çorap box'ı var ekstra hayvan gibi. Onlar çantamda. Ben de buraya işte kendi ekipmanlarımı, pasaportumu, işte ne bileyim çantamı, hamsilerden şeyi çaldım. Bir tane donk çaldık, yeriz birazdan bunu.
Ne?
Böyle tatlı parfümümü merak ediyorsan hocam. Ben bucuyum baba. Only You gerçekten Armani'nin çok iyi.
yüz bin liracık falan.
Intensini yok be. Yazın Intense'ini kullanıyorum. Kışın da bunu kullanıyorum. Yani bu daha şu an normal havalar değil, bunu kullanıyorum ama yazın da Intense çok güzel parfüm. Bebek gibi. Kesinlikle tavsiye ederim. Böyle bir odamız var. Tabii ki kameramızın
Şey döndür. Ha, merhaba.
Kameramızın arkasında Yeis var.
Merhabalar.
Yeis sana tanısaydık lan keşke odayı.
Abi.
Nasıl buldun odayı?
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi.
Allah güzel bu arada. Ya şöyle arkadaşlar, ben açıkçası insan yokluğundan çıktığım için Rusya'dan insan olsun, Türkçe konuşsun benim için kâr. Her yerde kalırım.
Biz normalde Yeis'i Mobile Legends takımıyla Rusya'ya yollamıştık. Orada böyle bayağı bir sıkıntı yaşadı diye dedik gel lan sana da burada bir güzellik yapalım. Gel beraber gidelim.
Eyvallah.
Öyle muhabbetimiz oldu. İyiyiz, güzeliz, tatlıyız. Bir aradayız. İnşallah da güzel güzel yarını atlatacağız. Güzelmiş bu. Ben bu kamera Ben bu kamerayı kullanmayı öğrenirsem vlogger olur.
Alttan kayacağım, en alttan ha.
Ben şeyi istiyorum çok. Geçen almaya niyetlendim. P U B G'nin videosunu öyle çekecek. Apple'ın mıydı? Vision. Onu alacaktım ben.
Niye almadım? Çok iyiydi o ya.
Onu var ya açacaktım kaydı.
Evet.
Bütün her yeri çekecektim. Baba onu, onu var ya istiyorum.
Şimdi çok daha iyi olur.
Eğer şöyle söyleyeyim sizlere. Çok isterseniz böyle bir şeyi. Biz Polonya turnuvası da olacak. Biz Polonya'ya da gideceğiz çünkü önümüzdeki ay. Apple Vision'ı o zamana yetiştirip alırım ve o vlogu da öyle çekerim. Yani onunla direkt bütün gününü çekebiliyorsun çünkü.
Evet, mükemmel bir şey.
O çok güzel. Hiç yormuyorsun kendini. Sürekli kayıtla, sürekli kayıt. Sadece kaydı aç, kayıt kapat, kaydı aç, kayıt. Kimse sana şey de demiyor. Böyle ne yapıyor koyduğumda demiyor.
Ne yapıyor falan. Anlamazlar ki.
Sanki böyle biraz da bir V R gözlüğü takılıyormuş gibi gözüküyor. O yüzden onu da kesinlikle istiyoruz. Alırız, yaparız yani bence onun kontenti. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Zaten basmamız olacak artık, nasıl basacak bilmiyorum ama halledecek diyorum. Biz şimdi video işlerini halledelim. Duşumuzu alalım, uyuyalım. Herhalde iki üç saat uyuyacağız en fazla. Öpüyorum hepinizi. Hadi bay bay. Günaydın.
Günaydın kardeşim, günaydın.
Kendini de çeken
Arkadaşlar saat altı otuz beş. Yaklaşık bir saattir Barış abinin üstüne atlayarak uyandırmaya çalışıyordum. En son tam atladım.
Tövbe estağfurullah.
on beş dakikamız var. Maça girecekler. İkimiz de malız şu an, evet.
verdiği infoların yarısı yalan ya.
<laughs> Yalan diyor arkadaşlar. Şöyle açıkta kalmış. beş yirmiden beri. Ah, bu dört yüz dört burası. dört yüz bir mi? dört yüz bir.
Yapmışlar. Abi bizim değil. Yanlış yırdık. Ses yok gibi. Merhaba sayın bezmenler.
Şöyle bir olay var, günaydın canım.
Günaydın.
Benim sol elim sakat. Kafa gidik biliyorsun. Dün basacaktık, kıyamadık.
Şaka yapıyorum. Şu an basmayın ama ya. Ne yapacağız hadi yapak.
Günaydın. Basmaya kıyamadık. Sonra bir öğrendik. Tamammış başlangıç. E şimdi vurursak bir şey yaparsak iki saate toparlamaz. Ne yapalım?
Bir şey yapmayın.
Tabii efendim.
Abi bence bunu atalım ya.
Nasıl yani?
Ne yapalım ya? Kas. Evet. Vlog dükkana koyalım bunları da. Sen kas mı yaptın ya?
Ya ne kası ya?
Oo, kas yapmış lan bu.
Ben sezdim abi, arka koltuk görüyorum.
Abi çıplaklık var ama ya bu videoda.
Biraz daha vurursak ikincilik, <laughs> üçüncülük kameraya. O zaman belli başlı, ben de hiç ellemiyorum o zaman. Anlat, bir şeyler anlat, de bir şeyler.
Başka şey. Arkadaşlar bugün beş Nisan iki bin yirmi dört Brezilya. Şimdi kalkacağız. Saat yedi lobide olmamız lazım. Turnuva var.
Evet.
Şampiyon olup geleceğiz. Bu videoyu izliyorsanız zaten şampiyonuz. Ya alta doğru gitti ya. İçeri girdi ya.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Oğlum öyle bir şey yapasım gelmiyor ya çocuklara.
<laughs> Abi şu an gelmemesi normal ya.
Bence normal gibi.
O zaman C E O'yu da s**erim. Babacım ne yapalım, o da tanıtımı olarak geçelim, ne yapalım? Bir sokak lezzetleri olarak devam ediyoruz da burada.
Mesela
Aha şey, Brezilya'nın şeyleri, tadımlıkları.
ya en garip şu geldi. Bu salataymış galiba. Evet.
O dünden kalma abi, onu yememek.
O zaman bay bay. Bunlar mı Türk? Şey, bir Brezilya. Ama bu bir Brezilya ülke çikolatası. <laughs>
Ya babacım adam kafaya koymuş birilerini.
Ne yapıyor?
Mainleri ne yapıyor? Ne yapıyor? Harbi bizim sizi basarak uyandırmamız lazım ama olmaz. Ya tatlı değil, ben de yerine çıkarır derlermiş.
Bence acaba bir yere basalım mı? Bir yerde hiç basmadık biz.
Burak'a mı bastık acaba ya? <laughs> Ya C E O'ya bastık kaptanım, kimlik kimi s**erim onu söylesin. Beni C E O'ya harbi basalım.
Onunla hiç basılmadı değil mi?
Arkadaş basıldı, tam basmadık C E O. Aa basmadık.
Suya basmadınız ki abi.
Evet, şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Hatırlamıyorum.
Şimdi biz bu basmayı bir defa yaptık, tuttu, şampiyon olduk. Sonra yaptık. Ya birinci olma ile alakalı bir totem bu. Şimdi bir defa yaptık, birinci olduk. Bir defa daha yaptık, birinciliğin yanında bir tane daha bir ekleyip on birinci olduk. Yanlış mıyım hocam?
Evet. Şimdi yüz on bire doğru inşallah.
Bir... Sen C E O'yu itiraz misin? De ki acilen de benim odaya geldi. Elmas.
Bizim odaya gel, bilemez bir şeyler atmış diyeceğim.
Aynen, acilen.
Gelecek çocuk, ne yapacağız?
Aynen, ne yapalım? Hemen sana bak. Hadi yardım et.
Bana bırakma abi, ben şimdi uyandım.
Kamerayı bir yere yerleştirelim. Biz de girelim, siz şey yapın ya. İşte Barış abi de geldi. Basma falan da siktir ettik. Neyse işimize odaklanalım falan.
Lobiye ineceğiz, acil gelmen lazım ya.
Bunlar bizim değil. Ona oğlum bu, oğlum bu mülteci bu.
Bir şey diyeceğim, ben ne yapayım? Allah'ım koskoca adamın yaptığı hallere bak ya.
Bir dakika ama. Oğlum ben sana geldim, neredesin diyor. Salak mısın oğlum, bu enerji nereden geliyor sabahın yedisinden?
Oğlum sorma. Uy uyumaya çalıştım.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Normalde sana Barış abiler basma çekmek istiyordu. Ama senin Barış abi dövme kabiliyetin olduğu için bunu farklı bir konuya çevirmeye çalıştık.
Ben öyle bir şeyler yapabilirim.
Öyle bir şeyler yapabilir misin?
Barış abi dövebilirim.
Barış abi dövebilirsin. Emin misin?
Barış'ı döverim ya. Barış abi dövemezsem.
Barış abi döverim diyor. Ne diyor bu? Bana tuvaletten kremi getirebilir misin ya?
Ya Barış abi. Pişman mı?
Hayır, saç kremi.
Aa.
Vallahi tam palyaço kafa olmuş.
Duşakabin içinde.
Ne yaparsın?
Ne, Barış abi mi döverim? Bir şey demiştin sen.
Aklım çıktı oğlum, ben tepki veremedim ona.
Ne yapar?
Oğlum ben tek elle de hallederim ha. Ne yaparsın?
Yok biz takım sen ne?
Aa! Ne yaparsın?
Ben bunu unutmayacağım ya.
<laughs> Oğlum kendin dedin, biz mi dedik?
Ben size güvendim.
Oğlum sen...
E döveceğim dedin kanka.
Abi.
Ya bir şey de yapamıyorum şimdi. Eline çok vurmamak lazım değil mi?
Çok şey yapmayın da.
Ben bugün bununla kılıç alacağım. Benim elime dokun.
Sen bugün takımın lafına çıkıyor musun?
Ben mi?
Hı?
Ben bugün kuayecelik yapacağım abi.
Oğlum işte ya. Kafaya vurayım direkt.
Yok. Ben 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 bugün ben bugün tam takım oynuyorum.
Ben onu dedim işte.
Abiciğim biliyorsun adettendir. Sen nasıl beni döveceğini söylüyorsun ya? Ne yapıyorum?
<laughs> Direkt atladı abi, hiçbir şey demedik yani.
Ben bununla çok vuramam ya şimdi. Sıkıntı.
Tamam vurma ya.
Evet evet tamam.
Yani şunu dışarı abi.
Ama üç gün kötü oynarız. Kaybederiz. Ya yediğin andır. Hadi hadi hazırlan tamam hadi.
Hazır mı? Abi siz nasıl girdiniz harbi ya? Ben normalde en ufak sesi uyanıyorum.
Lan ben kapının önünde ses duydum.
Bir baktım var amına koyayım.
Lan dedim şimdi Sevinç abla girecek dedim içeriye şimdi. Alo diye girecek sandım, tamam mı? Şimdi çekeyim dedim. Lan gözümü bir açtım, Barış abi yanımda.
Biz biz var ya yanlış kapıyı falan açmaya çalışıp bayağı bir olay oldu bizden sıkıntılı.
Undertaker gibi geldi ama gösteriyorlar.
Basma ama bir şeyler farklı diye girer artık hala. Biz, biz normal takılalım onları çekelim kanka.
Var yetenek var. bir elli Naim Süleyman.
Abi Barış abi.
Aa, pes baba pes. <laughs> Ben daha zorlama. Brezilya'dasınız. Bir adamla fightlarken ya yakına girmeyin ya çok uzakta kalmayın. Bu adamların low kickleri adam öldürüyor. Alırlarsa böyle takedown fena gidersiniz söyleyeyim.
Yemiş kadar oldum ben ona.
Hissettim.
Güreşçi misin sen?
Mesleği yaptım abi biraz.
Biraz derken belli.
iki üç yıl falan yapmışım. Yapmışım var. E-spora girmesem büyük ihtimal güreşçi olacak.
Her neyse ya biz artık bir şeyi çekeriz ya bunu. Aşağı inelim bunlar hazırlansın. Ya da sen...
Abi burada bize bekliyor ki.
Ha siz hazırlandınız mı?
Bizim gitmemiz lazım abi.
Hadi gidelim. Ha? Bavulu mu arıyor?
Ee, abi bir arkandan hareket geldi ama boksör hareketleri. Ben boksörüm, yıkılmam, ezilmem, bükülmem tarzı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Charles Oliveira da böyle takılıyor. Bu s**tir adamlar.
Gidelim abi. Okey. Hemen biz gidelim.
Altıma sıçtım altıma. Şu yok diye altıma sıçtım.
Oğlum alsanıza bunu. Yo yo yo.
Turnuva günü abi, vloglara kapıştım.
Ha şöyle bir yalnız yürü bakayım. Yürü yürü. Yani bir şampiyon insan alıp gidiyor yani böyle şeyler.
Bu bildiğimiz kaşar. Bu yenilir hocam bak. Bilmediğin yerde bildiğin şeylerden yiyeceksin. Fazla alacaksın. Dört tane aldım.
O ne sence?
Tümen.
Ya domuz eti ise?
Bacon değil, salak bu.
Ama anlarsan domuz eti olmadığını.
Evet evet. Oo, çok iyi gözüküyor. Bunlar tatlı olarak en son yeriz.
Bu ek, ekler abi. Oo. Aa, waffle ekmeği değil mi o?
Biz bunu birazdan waffle zaten oğlum, waffle ekmeği değil.
Bir şey değil mi? Diyet bitti. <laughs> Ya o omlet mi bir de mücevher şey var abicim.
Aha, omlet de çok iyi gözüküyor.
Gördün mü onları? Baksana şunlar. Ya bunlar ne mesela, anladın mı? Ben şunları denemek isterim açıkçası.
Al.
Karpuz al. Aa, koklasana Allah aşkına. Şimdi kokla.
Tamam, ben sana ne dedim? O şey gibi dedim ya, gösterdim. Danone gibi. Abi şu domuz etidir diye düşündüm ama bilemedim.
Bacon o bacon.
Değil mi? Ben abi kameraya demek istediğim bir şey var mı? Seni, seni görmüyorlar. Diyeceğim bir şey diyor mu?
İzleyicilere şunu diyorum arkadaşlar. Birinciliği alacağız inşallah, kupayı da kaldıracağız, öyle geri geleceğiz.
Ne oldu?
Çok kötü kokuyor.
Niye? Omlet.
Avokado lan o.
Omlet ya.
Tamam, içine avokado doldurmuşlar.
Avokadolu omlet işte. Oha. Oha.
Ne oluyor lan?
Yuttum. Ben size bir şey söyleyeyim, çok güzel.
Az olacak, lahmacun olacak. Bak bana bana bak.
Ciddi misin? Gerçekten bir şey söylemeyeceğim. Biz bunu Rusya'ya yolladık. Rusya'da bile yaşayamadı arkadaşlar. Ama millet burada bu kadar karpuz kavun yerse çok sıkıntı. Tuvalet konusu sıkıntı kanka. Ama karpuzla kavunu bayağı iyi. Oğlum bu muz kaç santim? Ufak lan bu muz.
Yalancı, yalan söyleme.
İnsanlar böyle çok anormal bir şekilde garip bakıyorlar. Ben de çözemiyorum. Bu kamerayı gören garip bakıyor. Ben mesela o Apple'ın gözlüğünü alsam insanlar acaba nasıl bakacağını düşünüyorum. Biz bu kamerayla çekerken insanlar çok anormal bakıyor. Dur şimdi bunun tadımını yapacağım, bekle. Oo. İyiymiş. Güzelmiş. Bu waffle harbi çok iyiymiş. Arkadaşlar biz buraya yapacak bir şey yok.
Vallahi ziyan ettik, özür dileriz ama ya sen çok sıkıntılıydı yani, anladın mı?
Yok. Bunlar o kadar küçükse Allah bilir şu iki tane içecek ne kadar kötüdür. Şunlar.
Yo abi tat ama bir dakika, hayır ver kamerayı, ver, ver kamerayı. Hayır bir dakika ver, öyle, öyle şey olmaz.
Bu yulaf. Yerim ya, benlik bir dert değil.
Ne ye bakayım.
Kuş yemi yani bu.
Sana önemli üstündekinde değil.
Ben sevmiyorum. Kesin bize bunu seven andaval çıkar.
Şey gibi yani bir tat yok gibi ama ne olduğunu bilmediğin için insan hiç korkuyor ya, her şey olabilir bu. Yani bilmediğin için her türlü kafanda kuruyorsun, anladın mı? O beni korkuttu, çekindirtti, yemedim.
Shrek'in boku o zaman yarra. Ne bileyim amına koyayım. Bir su alalım ve gidelim buradan.
Suyu da kapalı alalım abi, tamam mı?
Bence biz kahve içelim. Zaten bir saat falan vaktimiz var. Duşumuzu alır hemen çıkarız. Öyle yaparız hadi.
Tamam.
Arkadaşlar harbiden şu an asansörler falan. Bu çok garip bir yer ya burası. Hani bu ayarladıkları otel on üzerinden puanlarsam şu an bu sistemleri gördüğüm sürece sıfır am. Gerçekten harbi kötü yapmışlar bunu. Ama bütün herkes herhalde bir yerde ya işte neyse şimdi kötülemeyeceğim. O yüzden çok bir şey demek istemiyorum. Yoruldum. Ama biz şimdi daha duşa gireceğiz. Duşa girdikten sonra işte saçımızı yap, onu yap, bunu yap, ıvır zıvır derken hazırlığımızı yapacağız. Öyle söyleyeyim. İnşallah bugün burada işte ne bileyim abur cubur videosu. Arenaya gidip arenadaki muhabbetleri falan çekeceğiz. Yani onlar artık ayrı ayrı hazırlıklar olur. O yüzden şimdilik bu kadar diyorum gençler. Of. Hızlı hızlı hazırlanma vakti diyorum çünkü gerçekten kendimi aşırı çirkin hissediyorum. Durup hazırlık yapmam lazım, bir duş muş almam lazım. Dişimi işimi fırçalayayım, bir kendimize gelelim adam akıllı. Öpüyorum hepinizi. Dediğim gibi umarım video hoşuna gitmişse, video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı zili tüm olarak ayarlamayı sakın ha sakın unutmayın. Ve zaten yani kötü gitmeyiz. Basmayı farklı türlü çekeriz bize eğer bir sıkıntı olursa. Merak etmeyin. Dediğim gibi moral motivasyon çok önemli burada. Farklı ülke. Onların taraftarı çok fazla olacak. Çok dikkat etmemiz gerekiyor böyle şeylere. Bunlara odaklanacağız. Öyle söylüyorum. Ekrana falan tıklarsın, videolar izlersiniz. Öpüyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Ha şey var. Ha normalde şunu söyleyeyim. Barış Can'ın normalde Barış G kanalına gelecekti uçakta böyle işte bu iki yüz üç yüz bin T L'lik uçak bileti muhabbeti. Business olarak geldiğimde böyle bir normalde <laughs> fakir tarafı <laughs> ve business tarafıyla attı. Böyle değişik video çektik. O da Barış Can'a gidecek. Buraya yükleyecektik normalde ama Barış Can'ın videosu yoktu diye Barış Can'a onu pasladık. O yüzden o videoyu da izlemediyseniz ya ekranda olur veyahut da büyük ihtimal Barış Can erken paylaşılır. O da ya üç dört saat sonra bugün gider veyahut da ertesi güne girer ama büyük ihtimal üç dört saat sonraya gider ya. O da bugün girer ama üç dört saat sonra Barış Can kanalından da onu izleyebilirsiniz kesinlikle. Aratın Barış Can diye. Bakın benim diye kanal biliyorsunuz zaten. Güzel video oldu. Brezilya uçak vlogu oldu yani ama bayağı böyle tatlı bir video oldu. O yüzden onu da izlemenizi tavsiye ederim diyorum. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.